Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere arkadaşlar bir önceki dersimizde biz ne yapmıştık? Parti ünitesine kısa bir giriş yapmıştık. Orada öğrenmemiz gereken birkaç şey vardı. Ayları öğrenmiştik. Aylardan, günlerden yani zaman ifadelerinden önce hangi edatları kullanmamız gerekiyordu? Bunları öğrenmiştik. Şimdi gelelim ünitemize giriş yapacağız. Ünitemizde bizi iki tane çok önemli konu bekliyor. Ancak onlara girmeden önce arkadaşlar bizim için her zaman önemli olan ve üstüne basa basa ifade ettiğimiz ne var arkadaşlar? Kelime ezberi, kelime öğrenmesi arkadaşlar. Biz kelimeleri bileceğiz ki ünitemizde karşımıza çıkabilecek önemli ifadeleri, önemli cümleleri rahatlıkla anlayabilelim, çevirebilelim. Hemen burada kısaca bu ünitede yani 7. ünitede karşımıza neler çıkacak onları böyle bir toparladık arkadaşlar. Kısa bir üstünden geçeceğiz. Sizlerden ricam bunları ezberlemiş olmanız. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Important words yani önemli kelimeler. Ben bu ünitede bu kelimelerle bol bol karşılaşacağım. O yüzden dikkatle dinleyelim arkadaşlar. Hemen bakalım ilk kelimemiz beverage arkadaşlar. Ne demek beverage? İçecek demek arkadaşlar. Bir partide bizim için ne lazım en çok? İçecek lazım değil mi? Birthday arkadaşlar. Ne demek birthday? Doğum günü. Doğum günü partisi yapıyoruz genelde değil mi? Demek ki birthday party doğum günü partisi. Buy arkadaşlar satın almak. Partiye gideceksek biz ne yapacağız? Bir hediye satın almamız gerekiyor. Ve buy kelimesini kullanıyoruz arkadaşlar. Fiil, verb bir halde. Camera arkadaşlar fotoğraf makinesi. Biliyorsunuz ki anlarımızı ölümsüzleştirmek istiyoruz ve bunun için de bir kameraya ihtiyacımız var. Fotoğraf makinesine. Candle, mum. Tabii ki bir doğum günü pastasının vazgeçilmezi. Clown arkadaşlar, palyaço. Confetti arkadaşlar, konfeti. Date, tarih. Bizim için önemli bir kelime. Date. Decorate the room. Odayı süslemek. Tabii ki bir partinin vazgeçilmezi arkadaşlar. Odayı süslemek. Excuse, mazeret, bahane. Arkadaşlar bir davet geldiğinde biz ne yapıyoruz? Eğer gitmek istemiyorsak ya da başka bir işimiz varsa bir mazeret veya bir bahane üretiyoruz. Flower arkadaşlar ne demek? Çiçek. Bizim yine partilerde gittiğimizde götürmemiz gereken ya da bir doğum günü çocuğuna vermemiz gereken flower, çiçek. Forget, unutmak.
Ne yapıyoruz? Bazen özel günleri unutuyoruz değil mi? Özellikle doğum günlerini unutuyoruz. Gift veya present arkadaşlar, her ikisi de aynı anlamda. Gift de hediye demek, present da hediye demek. İkisi de önemli bizim için. Invitation card arkadaşlar ne demek? Davetiye kartı ya da sadece davetiye. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir şeyleri davet etmek için küçük davetiye kartları gönderiyoruz, hazırlıyoruz. Invite friends, arkadaşları davet etmek. Önemli bir kalıp bizim için arkadaşlar, unutmayalım. Join, katılmak, bir partiye katılmak vesaire. Make a suggestion arkadaşlar ne demek? Make a suggestion, tavsiyede bulunmak bizim için önemli. Need, ihtiyaç ya da fiil hali ihtiyacı olmak, ihtiyaç duymak arkadaşlar. Order a cake, tabii ki de yine bir doğum günü partisinin vazgeçilmezi pasta siparişi vermek. Biliyorsunuz cake İngilizce'de pasta demek. Party hat arkadaşlar, parti şapkası yine bir vazgeçilmezimiz. Özellikle yılbaşı geceleri çok takılıyor. Party time neydi? Bizim ünitemizin ismiydi değil mi? Ünitemiz Party Time ünitesiydi. Parti zamanı demekmiş. Place arkadaşlar yer, mekan. Bizim sorularda karşımıza en çok çıkanlardan biri. Date arkadaşlar, date'i soruyordu. Date'i öğrenmiştik. Ne demekti? Tarihti. İkinci bir soracağı şey nedir arkadaşlar? Place'tir. Yani yerini, mekanını sorar. Throw a party. Parti vermek arkadaşlar. Ne? Yine bizim için önemli. Let's throw a party. Haydi parti verelim. Biliyorsunuz ki bizim 6. ünitemizde let's kalıbı vardı. Öğrenmiştik onu. Başka arkadaşlar yine bizim karşımıza çıkabilecek sorularda karşımıza çıkacak bir ifade arkadaşlar time, saat. Bize partinin saatini sorabilir ya da bize aşağıda hangi bilgiler yoktur yukarıdaki davetiye kartına göre. Böyle bir soru çıkarsa time ne demekmiş? Saat. Demek ki bize saatini vermek zorunda. To do list arkadaşlar, yapılacaklar listesi. Biliyorsunuz ki biz bir şeyleri çok çabuk unutabiliyoruz. Bu yüzden öncesinde bir ne yapıyoruz? Hazırlık yapıyoruz. Bir yapılacaklar listesi hazırlıyoruz. Demek ki bu da neymiş? To do list demekmiş İngilizce'de. Use a mobile phone arkadaşlar, cep telefonu kullanmak. Visit relatives, akrabaları ziyaret etmek. Bu aralar mümkün olduğunca bu fiilimizden, bu kalıbımızdan uzak duralım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çok da güzel bir süreçte değiliz. O yüzden şu visit kelimesini biraz daha erteleyelim. Want, istemek, herhangi bir şey istemek. Week, hafta demek arkadaşlar. Genel olarak important words, yani önemli kelimelerimiz bunlar. Özellikle date, place, time, throw a party gibi ifadeleri unutmayalım.
Gelelim arkadaşlar expression, yani bizim ifadelerimize. Ne olacak? Bu ifadeler karşımıza çıkacak. Bunlar kalıp olarak geldiği için kısaca bir öğrenelim. Bizim için önemli. All right ne demek? Peki. Anything else, başka bir şey. But I'm busy then. Ama ben o zaman meşgulüm. Özellikle ne yapmıştık? Biz burada mazeret, excuse demiştik değil mi? Ne yaptı? Karşımızdaki bizi bir partiye davet etti ve ne diyoruz? But I'm busy then. Fakat ben o zaman meşgulüm. Ama ben o zaman meşgulüm diyoruz. Bir mazeret uydurduk değil mi? Enjoy it. Keyfini çıkart. Ne yapıyoruz? Evimize gelen arkadaşımızı, partimize davet ettiğimiz arkadaşımıza keyfini çıkart. Enjoy it diyoruz. First of all, ilk olarak arkadaşlar. Mesela ben bir to do list hazırladım. Yapılacaklar listesi hazırladım. Ne yapıyorum? Diyorum ki first of all diyorum. İlk olarak şunu şunu yapmam gerekiyor diyorum. Arkadaşlar for sure, kesinlikle, great, harika demek. Happy birthday. Bunu sık sık duyuyoruz arkadaşlar. Çevremizde happy birthday to you diye bir ifade var. Happy birthday, doğum günün kutlu olsun gibi güzel bir ifade. I am afraid not. Korkarım, hayır. Bir reddetme cümlesidir arkadaşlar. Teklifi reddediyoruz. I am afraid you can't. Korkarım, yapamazsın. I am great. Harikayım arkadaşlar. Bu birazcık böyle güzel bir ifade. Biraz özgüven gerektiriyor ama güzel. I am sorry to hear that. Bunu duyduğuma üzüldüm arkadaşlar. Bu bir empati, sempati bildiren bir ifadedir. I am sorry I can't. Üzgünüm, yapamam, gelemem, edemem vesaire vesaire. Bir reddetme cümlesidir. Bir onaylamama cümlesidir. I am sorry you can't. Üzgünüm, yapamazsın, gelemezsin, gidemezsin gibi yine bir reddetme. Maybe next time. Maybe belki demek arkadaşlar. Next time başka sefere, bir dahaki sefere, belki bir dahaki sefere diyoruz. Me too. Ben de arkadaşlar. Of course you can. Tabii ki yapabilirsin. Burada you can't dediğim zaman reddediyordum. You can dediğim zaman yapabilirsin. Yani onaylıyorum ben arkadaşlar. Neydi? Of course you can. Tabii ki yapabilirsin. See you later. Çok kullanıyoruz bunu yine. Sonra görüşürüz demekmiş. Bizim için yine önemli. Sorry not right now. Üzgünüm, şu anda olmaz diyorum. Ya da sorry wait a minute ya da wait one minute diyorum arkadaşlar. Üzgünüm, bir dakika bekle. Sorry you can't. Üzgünüm, yapamazsın, gelemezsin yine.
Sure, elbette. Ya da bizim of course diye bir ifademiz vardı. Tabii ki, of course. Şöyle hemen yazalım. Tabii ki, elbette. Take care, kendine iyi bak. Önemli bir kalıp. Thanks for your invitation. Davetin için teşekkür ediyorum. Biz burada invitation'ı görmüştük arkadaşlar, değil mi? Şurada davetiye kartı diye, ama sadece invitation olunca davet oluyor. Davetin için teşekkür ederim. That's ok. Tamamdır. This is for you. Bu senin için diyorum arkadaşlar. This is for you. Yes, that's right. Evet, aynen öyle. Ya da you know blah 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 nokta noktayı biliyorsun ya da biliyorsun ki nokta nokta oldu. Şu şöyle oldu, bu böyle oldu gibi bir ifade bizim için yine önemli. Genel olarak arkadaşlar bizim karşımıza çıkabilecek bu ünitede ifadelerimiz, yani expressionlarımız ve important words'lerimiz bunlar. Peki küçük bir hatırlatma yapalım. Bir önceki dersimizde biz günleri ve ayları öğrenmiştik arkadaşlar. Hemen şöyle bir kısaca bakalım, ezberlemiş miyiz, öğrenmiş miyiz bir bakalım. Sunday ne demek arkadaşlar? Pazar günü. Monday arkadaşlar ne demek? Pazartesi. Tuesday salı, Wednesday çarşamba, Thursday perşembe, Friday ya da cuma, Saturday cumartesi. Bunlar bizim günlerimizdi. Hemen bir aylara bakalım. Bizim öğrenmemiz gerekiyordu. Aylar önemliydi bizim için. January Ocak, February Şubat, March Mart, April Nisan, May Mayıs, June Haziran, July Temmuz, August Ağustos, September Eylül, October Ekim, November Kasım ve December Aralık demek arkadaşlar. Umarım ki ezberlemişsinizdir. Bizim için önemli, bilmemiz gereken ifadeler, bilmemiz gereken küçük küçük bilgiler. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Genel olarak şu kelimelerimizi bir ezberleyelim. Kısa bir zamanımızı alacak. Eminim ki ezberleyeceksinizdir. Unutmadan söyleyeyim, şu kötü çiçeği ben çizmedim arkadaşlar. Sağ olsun bir resim öğretmenimiz çizdi. Bu sayede onun resim öğretmeni olmaması gerektiğine kanaat getirdik. Buradan umarım kötü yorumlar yapmazsınız. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.